Ama ne güzel işte. Oturduk analı oğullu dizi seyrettik.
Ya bana da değişiklik oldu işte.
<laughs> Tabii ya oldu. Yavrum.
Hı.
Tek başına olmakla böyle birlik olmak aynı şey değil ki be çocuğum. Vallahi gönlüm takılıyor. Ne yalan söyleyeyim. Ya ben öleceğim gideceğim be. Ha? Yani Allah gecinden versin ama senden önce gideceğim. E sen arkamda kalacaksın. Hani ne olur bir can yoldaşım var mı yok mu bilemeden göçüp gideceğiz işte.
Anneciğim sen hiç yorma o güzel kafanı böyle şeylerle. Biliyorsun ben yalnızlığı seviyorum. Ayrıca öyle biri olsun diye de kimseyi yanıma almam.
E canım elbette sevmeden olur mu oğlum?
Bak ne güzel söyledin. Önce seveceksin.
Hı. Hazır böyle yeri gelmişken seninle bir Ceyda'dan konuşalım mı ne dersin?
Ay ona gelmesek olmaz zaten.
Ya anne Allah aşkına. Yani Ceyda hakkında düşüncelerimi bilmiyormuş gibi konuşma.
E canım öyle diyorsun ama ne bileyim ben. Hani ağzın bir başka şey söylerken hani gönlün bir başka şey söylüyor olabilir. Ya da gözünden bir başka bir şey akıyor olabilir. Olamaz mı yani? Ha?